Sütte ne yapacaksın?
Bu krem şanti yapacağım ya. Onun için buzdolabına atayım.
Dondurucuya mı koyuyorsun?
Dondurucuya koyuyoruz. Süt bayağı soğuması gerek ki krem şantim güzel olsun. Bazı gelinler burada yapıyor, ben görüyorum. Krem şantini çalıyorlar, çalıyorlar, bir türlü tutturamıyorlar. Neden? Ondan.
Azerbaycan'a özgü ana yemeğimiz aşkaralı pilav için kavrulacak soğanlar doğranıyor. Anneciğim, gelinini seviyor musun?
An anlamadım anne. Soğan doğruyorum elimde. Bir de gözlerim yaşarmış burada.
Böyle gelin sevilmez mi ya? Ben bu gelin değil ki kızım gibidir.
Aşkaralı pilavı için suda bekleyen erik kurusu kızgın yağda kızarmaya başlıyor.
Anne eti istersen bir bakalım. Atalım.
Piş, pişti mi?
Pişer mi?
Pişmez ya. O beş dakikada pişsin. Sen, sen bunları közde koy ora, gerisine karışma.
Azerbaycan'a özgü ana yemeğine devam eden gelinimiz kızaran siyah erik kurularını alıyor. Aa! Eyvah!
Anne yıkamasana, kalsın.
Nazar var, nazar.
Aynen nazar, o arkamızda konuşanlar var ya, onların gözleri çıktı.
Kimin gözleri çıktı gelin hanım?
Bilmem kimin gözü ama kiminse gözü yetti. Düğün yemeği yapıyorum ben. Milli yemeğimizin en önemli yemeklerinden biri bu.
Anneciğim, triti beğendin mi?
Toyuqlu e, burada mı? Tavuk hiçbirini beğenmedim. Ne ciğerlini ne tavuklunu.
Dün yapılan tavuklu tirit nasıldı?
Dün yapılan tavuklu trit idi mi o acaba? Trikoydu o. Trit değildi. Ben ona triko diyerim, trit demerim. Neden biliyor musun? O orada trit diye bir şey mi vardı? Pideye benzemiyor muydu Allah aşkına? Pideydi o.
Hatta böreğe benzettim.
Aynen. Bir de ben yalnızca ben mi dedim Allah aşkına? Yalnızca ben mi söyledim böyle? Herkes söyledi.
Ama çok güzel oldu. Yok börek gibi olmuş lan. Kızarmış nar gibi nasıl? Ha, çok güzel olmuştu. Ama bir mahana çünkü niye? Al, dört verecek ya. Onu kafasında plan yapmış gelmiş. Birinci olmuşsun, ne olmuşsun be? Ne olmuşsun? Havalanmışsın. Beni kimse susturamaz. Ben burada nece yılla insanları göndermişim ama beni gönderemezsin. Karşında Çalkala var. Muhtar var. İnşallah da biz kazanırız.
Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Pilavımın kazmanı yapıyorum. Anne bana bir tane kaşık verir misin?
Kaşık.
Kazmağını nasıl yapıyoruz?
Kazmak biraz pirincimizden alıyoruz. Biraz yoğurt ilave ediyoruz.
Ana yemeğin düdüklü tencerede haşlanan etleri kavrulduktan sonra kızaran kuru meyveler ve kavrulmuş soğanlar ekleniyor. Sosu içinse et suyuna zerdeçal ve tuz ekleniyor. Anneciğim, bugün düşük puan vermek için plan yapan olur mu?
İnşallah Zuhal Hanım da diskalifiye eder onları. Ben öyle bekliyorum. Yani bir olmuş şey olmamış derlerse o hak ediyorlar yani. Bu da aşın karası.
Anne biraz da su tökək.
Bitti. Yok bəsdir, bəsdir.
Ana yemeği aşk arası pilavına devam eden Fergane, ayçiçek yağı eklendikten sonra soğan doğruyor. Hanımlar, tamı tamına bir saat on üç dakikanız kaldı.
Yani.
Çorbam da hazır zaten.
Pilav burada.
Gösterir misin?
Pilavımız hazır.
Anne aşk aramızda göster.
Tamam, aşkarasını da göstereyim. Bu da aşımızın karası.
Evelikli erişte çorbasının kavrulan soğanlarına evelik otu da eklendikten sonra tatlı için derin dondurucuda bekleyen süt bir paket krem şanti ile çırpılıyor. Evelik otu ve soğanlar yeterince kavrulunca haşlanan yeşil mercimeklere ekleniyor. Ardından erişte hamuru merdane ile açılıyor. Çorbanın eriştesi için açılan hamur istenen kıvama geldikten sonra kesilmeye başlıyor.
Bakın bakın gördünüz mü? Kendim eriştemi de kestim. Güzelce. Nasıl tane tane, nasıl tane tane.
Tök bura Fergane, tök bura eriştəni.
Anne bir tane bir tane de ortasından bölelim.
Çatı.
Kayınvalideler söylemesin bu nasıl büyük kaşıktan düşüyor, ne yapıyor? Gelinlere buradan sesleniyorum. Hazır erişte kullanmasınlar. Bak istersek yapabiliyoruz. İki buçuk saat içerisinde yapabildiğimiz
Tök ben ne boyda, ne o zaman yeter desem.
Ara yemeği küküye geçen yarışmacımız yıkadığı ıspanak, dereotu, taze soğan ve maydanozu doğramaya başlıyor. Anneciğim pilavda taş var, taş!
Öldürürüm seni var ya. Benim yemeğimi eleştirme.
Bak çekirdek var.
Çekirdek olabilir daha.
çekirdek olması lazım zaten.
Zaten çekirdeksiz olmaz ki o.
Çekirdekleri çıkarmadınız diye kesin eleştirecekler.
Kim eleştirebilir ya? Kimin həddinə ya? Eleştiremez kimse.
Ben burada düğün yemeği yapmışım onlara. Kendiniz de gördünüz kaç aşamadan geçti o aş, aş karası.
Aşkaralı pilavı düğün yemeği mi?
Aynen.
Zaten masada düğünlerin divası da var.
Hə, oynayacaq bugün zaten.
Ha, zaten yesin tadına baksın. Ona özel yapıyoruz da.
Bu yemek divaya özel mi?
Di, diva olduğu için diva söylemiyor mu? Görelim bakalım ağzının tadını biliyor mu diva?
Aşkorola pilav. İşte uydurmuş, kaydırmış, yazmış menüye. Bildiğimiz şeyleri yapsaydın, puanını da alsaydın. Ben bilmediğim, yemediğim şeylere şimdi nasıl puan verebilirim?
Ara yemek kükü için doğranan yeşillikler yumurta, un ve tuzla karıştırıldıktan sonra kavrulmaya başlıyor. Tatlı için şerbetinde haşlanan balkabakları cam kasede eziliyor. Ardından cevizler bıçakla doğrandıktan sonra kek kalıbına alınıyor.
Bir de məşəqqətsiz diyorsunuz bax. Kaç saatte hələ qoz getdi.
Aşk olsun, ben söyler miyim? Bal kabağının üzerine krem şantiyi yayan yarışmacımız tatlıyı soğuması için derin dondurucuya alıyor.
Kükü, kükü ne? Kükü daha ben Türkiye'de duymadım kükü. Ben Azerbaycan'a da gitmedim. Azerbaycan'ın da yemeğini görmedim. Belki bildiğimiz bir şeydir, bir bakacağız.
Kükürt mü? Sabun mu? Bu kükürtlü sabuna benzer gibi oldu. Yemek mi bu? İlk defa duyuyorum.
Ara yemek için tavada pişen kükü kontrol ediliyor.
Pilava ne yapacaksan biliyor musun Fergane?
Ne anne?
Şeydi, kişmişten Ve koyandan sonra.
Aha, üzerine dökeceğim biliyorum.
Ha, tamam bu bitti. Ağzını ört, az bir şey tereyağı ört, at. Gel sen masanı temizle, gavurdağ salatayı hazırla.
Tamam anne.
Hadi hadi.
Gelinimiz kükünün üzerine tereyağı koyarken kayınvalidemiz aşkaralı pilavı kontrol ediyor.
La havle ve la kuvvete illa billah. Əli lazım getdi. Pilavımız da getdi. Pilavı söndüreyim mi bax? Gelin pilav nasıl bilirsin, bilir mi?
Bir dakika anne, ben dibine bakayım.
Gel gösterin. Bax pilavlara bax.
Pirinç.
Pirinçler böyle dik dik durması lazım. Böyle sanki böyle qıvılcıq kimi qıvrılmış böyle. Baxın. Göster bax. Şu an dəm almış deməkdir.
Gavurdağ salatası için ceviz doğrayan yarışmacımız şimdi de domates doğruyor.
Ay mama yok, eyni vaxt.
Hə, tam.
Anneciğim nereye gidiyorsun?
Giyinim də.
Hadi çabuk anneciğim çabuk.
Fərqanə şey kükü yanar ha.
Yok, orada bakıyorum. Yeşil soğan koyuluyor mu, koyulmuyor mu? Ya ne olursun lütfen.
Senin karar vermen lazım Fergane.
Sen lütfen yeşil soğan koyuluyor mu, koyulmuyor mu? Lütfen sor, ne olur. Bana bir kıyak.
Gavurdağ salatasına kuru soğan giriyor. Sadece yeşil soğan olursa problem oluyor.
Ama yeşil soğan koyulabilir.
O sana kalmış.
Ama bir de sorayım bir tane de biber koyuluyor mu?
Koyanlar da var, koymayanlar da. Gavurdağ salatasının en önemli özelliği küçük doğranması, içinde ceviz ve kuru soğan olması. Yeşil soğan sana kalmış.
Ben koyayım onda zaman.
Qoymayacaq, qoymayacaq salatalı.
Anne, sen benim telefonumu getirir misin? Oradan bir gavurdağ salatasına kuru soğan.
Anneciğim, gavurdağ salatasına yeşil soğan koyacak mısınız, koymayacak mısınız?
Taze soğan qoyacaq.
Salatalık yok, taze soğan.
Qoyacaq zaten.
Anneciğim, elindeki nedir?
Bunu aa, bu günləri benim Diva'ya sürprizim var ya. Masasını bəzəyəcəm ya.
Diva'ya özel sandalye mi yapacaksın?
Tabii, özel bir sandalye. Bir puan fazla verecek. Kişide söz bir olur bizde derler.
Bir dakika anneciğim, gerçek mi söylüyorsun?
Gerçek.
Diğer kayınvalideler olay çıkarmasın.
Çıxarmazlar. O Divadı ya. O dün ağzından laf çıxardı ya. Bugün ben onun lafını şey yaparım yani.
Hanımlar, bu arada son yirmi dört dakika.
Gedək masanı hazırlayaq bizde.
Tirit'in her şeyi hazır mı?
Hazır.
Hazır, hazır. Bir dənə həmən dəqiqə
Sadece yoğurdunu şimdi salacağım. İçerisine sarımsak vurmayacağım.
ətə sarımsaq vurduq ya. Yoğurta da vururuzsa bayağı ağır olur deyə.
Anneciğim, buradan oğluna bir şey söylemek ister misin? Şu anda seni izliyor.
Kendilerine iyi baksınlar. Onları çok seviyorum. İnşallah kısa zamanda geleceklerini söylüyorlar. Yollarını bekliyoruz. Ve oğluma. Saat ben seni seviyorum.
Anneciğim, çok mu özledin?
Özledim.
Anne sen söylememiştin mi? Ağlamayacağım.
Ne kadar zamandır görmüyorsun?
Hiç çocuklarımdan hiç ayrı kalmadım.
Görmeyeli
İlk səfərdəki bir buçuk sənədir çocuklarımla, oğlumun birinden ayrı kalıram. Ben hiç ayrı kalmadım.
Şimdi ne yapıyor?
İyiydi, çalışır. O zaten her, səfər, hər gün on səfər səsimi duymasa nəfəs alamaz.
söyledi zaten, onu çok seviyor.
Ağıllı olsun. Kendine iyi baksın. Dostunu, düşmənini iyi seçsin. İyi arkadaşlar seçsin kendine.
Hiçbir yanlışını duymuyorum. Benim əvəzimə çocuklarının yüzünden öpsün.
Anneciğim çok şık olmuşsun.
Her bir şeyi bana gelin alır zaten.
Tirit'in yoğurdu da hazır.
Ev, ev yapımı güzel yoğurt yani.
Hadi kaçalım Fergana.
Hiçbir gelin kimi
Ala Fergana.
marketten almadım.
Tamam gittik.
Yoğurdumuz da hazırsa hadi masaya gidelim. Koş Fergane koş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.